Yapıyorsun?
Valla tır şoförüyüm.
Ayağına sağlık. Bence çok akıllı bir adamsın. İyi de yaptın. Sadece Türkiye'de mi tır şoförsün? Ülke arası.
Irak'a da gidiyorum. Gürcü'ye de gidiyorum ama ağırlıklı olarak Irak'a gidiyorum.
Batum'a da gidiyor musun?
Yani bir kere gittim, pişman oldum.
Niye?
Arkadaşlar beni kumara götürdü. Bütün maaşımı oraya indirdim geldim. Oradan beni ücretli hanımefendilere götürdüler. İstemeyerek gittim.
İsteme isteme birlikte oldun değil mi?
Yani bilmiyorum, orada bir anda libidom yükseldi yani.
Aniden şey mi oldu? Ya beni götürmeyin.
Beni kumara götürdüler. Onlardan borç aldım. Biz fixle gidiyoruz ya. Fiksimin hepsini oraya indirdim. 500 dolar da eksik geldim. Bir daha firma beni gönderdi, dedim yok ben kesinlikle gitmiyorum.
Bir de cenabet döndün ülkeye.
Yok, orada banyo var.
Ha, abdestini aldın yolda. Kardeşim sen şimdi yanardağ tehlikesi yüzünden sürekli abdest alıyorsundur.